Adı Fenerbahçe'yle anılan Riccardo Orsolini'yi doksan saniyede anlatalım. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Çok zor bir transfer. Hem İtalya'dan hem Avrupa'dan oyuncuya ciddi teklifler var. on beş milyon euro yakın bir bonservis bedeli isteniyor. Henüz yirmi altı yaşında. Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezon sağ kanatta genel olarak Arda Güler ve İrfan Can Kahveci'yi görmüştük. Orsolini ise tam bu bölgenin adamı. Özellikle yeri geldiğinde çizgiye basması, yeri geldiğinde topla birlikte içeri kat etmesi ve güçlü olan sol ayağıyla şut çekmesi onun skor verimliliğini arttırıyor. Maç başına ortalama üç şut atıyor ve bunların çoğunu sağdan içeriye girdikten sonra deniyor. Ters ayaklı bir kanat oyuncusu olarak hem ofansif katkı sağlamak hem de arkadaşlarına alan açmak için oldukça başarılı driblingleri var. Ayrıca anahtar pasları da doğrudan penaltı noktasına çıkarıyor. Birebir de etkili, hızlı, teknik, top sürmesi iyi bir oyuncu ama ara ara oyundan düştüğünü, bazı maçlarda konsantrasyon sorunları yaşadığını da belirtmek lazım. Orsolini hücum olduğu kadar defansa da yardım ediyor. Özellikle sağ kanadın her yerine bastığını vurgulayalım. Rakibi önde durdurmak için üçüncü bölgede daha fazla faul yapıyor. iki bin on yedi FIFA U yirmi Dünya Kupası'nda altın ayakkabı ödülünü kazanmıştı. İtalya A milli takımda çok fazla süre alamadı çünkü önünde Federico Bernardeschi, Domenico Berardi ve Federico Chiesa gibi isimler vardı. Onların gerisinde kaldı. üç beş ikide iyi değil ama dörtlünün sağ kanadına geçtiğinde verimliliği artıyor. Bakalım Fenerbahçe bu transferi bitirebilecek mi?